Birisi kullanılan kelimeleri görünce ne hissediyor? Şimdi hangi kelimelerin daha çok kullanılmaya başlandığına bir bakalım mı? Öfke, iğrenme, korku, üzüntü. Görüyor musunuz kelimelerin kullanımındaki artışı? Bunların yanı sıra neşeli başlıklarda kullanılmış, hatta 2010'lara doğru bir artış da göstermiş ama sonra tekrar düşüşe geçmiş. İstikrarlı olarak düşen tek şey tarafsız, nötr bir dil kullanımı. Milyonlarca haber başlığı giderek artan bir biçimde negatif duygularımızı köpürtecek şekilde atılıyor. Haberler giderek kötüleştiği için değil, ilgimizi daha çok çekebilmek için. Çünkü bakın aynı dönemde yapılan bir başka ölçümün grafiğini göstereyim şimdi size. Bu grafikte son 20 yılda azaldığını gördüğümüz şey kanserden ölen kişilerin sayısı. Yani istatistiksel olarak bazı şeyler daha iyiye gidiyor. Buna rağmen kullandığımız dil kötüleşiyor. Olumsuz, abuk subuk şeyler söylemeye başladık. Kanserden ölenlerin sayısı azalıyor gibi olumlu bir veriyi görünce bile abuk subuk yorumlarımızla konuyu olumsuz bir çatışmaya doğru sürüklüyoruz. Fiziksel durumumuz, sağlığımız, yaşam şartlarımız giderek iyileşirken biz ruh sağlığımızı bilerek, isteyerek kötüleştiriyoruz. Burada suçu sadece habercilere de atmamak lazım.